Selam arkadaşlar, ben Cem Dogan, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün elime ulaşan yeni bir paketin içindeki içeriği inceleyeceğiz. Zavvi nokta com'dan sipariş ettiğim, e, dört tane parça vardı. Bunlardan bir tanesi elime ulaştı. Hem de şansıma gümrüğe takılmadan ulaştı. E, içinde bir Steelbook var. Hangi film var onu bilmiyorum. Benim için de sürpriz olacak. Bu videoda beraber göreceğiz. Dediğim gibi Amazon'un zarf şeklinde yolladığı kartonlarda ürünler genelde hepsi özürlü çıkıyor. Ama Zavvi çok güzel bir çözüm bulmuş. Bu kutularda genelde yani yüzde doksan dokuz ürünlerin hasarsız geliyor. Tabii ki bazen gümrük içinde ne var diye bakacağım diye jilete vurduğu zaman, e, çizikler oluşabiliyor. Ama bunda dediğim gibi gümrüğe takılmamış, e, elime ulaştı. E, kameranın açısını değiştirip bakalım hangi film elimize ulaşmış. Evet arkadaşlar, kameramızın açısını da değiştirdik. Daha yakından inceleme fırsatı bulacağız. Hemen falçatamızı da aldık. Dediğim gibi böyle sağlam, e, bir karton içinde geliyor. Bu kartonlarda özellikle Steelbook için üretilmiş şekliyle olduğu için buralardan, kenarlardan yiyeceği baskıları, e, absorbe edip Steelbook'a bir zarar vermiyor. Güzel paketleniyor. Evet. G P Gross Britannian işaretlisi Büyük Britanya'dan gelen paketimiz Zavvi nokta com. Ama maalesef Zavvi nokta com'da da, e, genelde Türkçe içerik bulunmuyor. Şöyle Steelbook'umuza da zarar vermeden açalım. Bakalım hangi film gelecek. Dediğim gibi. Evet. Batman and Robin. İlk benim arşivime giren ilk dört K Ultra H D ürün Steelbook'u için aldım. Ve burada da göreceğiz. Bakalım içeriğinde de nelerimiz varmış. Baktığınız dört K'da hangi dillerimiz var? Almancadan tut bir sürü dile kadar var. Ama maalesef Türkçe yok. Altyazı Blu-ray'de de var mı? Evet, Blu-ray'de de gözükmüyor. Maalesef altyazımız ve şeyimiz gözükmüyor. Dediğim gibi içeriğimiz yok. Baktığımız zaman paketimiz güzelce gelmiş oluyor. Evet, şimdi bunu da yakından inceleme adına hemen folyesini çıkaralım. Şunları da kenara atalım. Bakalım. Evet, silikonlarla tutturulmuş. Bunu silikonsuz haliyle yerleştirseler de çok güzel olur.
Evet. Buradan da silikonu yavaşça kaldırıyoruz. Bir iz bırakmaması adına. Buradan da hafiften arkadan da bir silikonumuz mevcut. Evet, silikonumuz burada kaldı ama hemen dediğim gibi şu arka içerik kağıdımız, buradan bilgileri görebiliyorsunuz. Buraya da hiç sevmediğim şekilde yaş sınırlandırma stickerlarımız var. Bunlar da neyse şimdilik kolay çıktı. Evet. Steelbook'umuza zarar vermeden şöyle ön yüzümüze baktığımız zaman bir afiş modeliyle Batman'in işareti, D C Batman and Robin. Arnold abimiz oynuyor. George Clooney Batman'imiz oynuyor. Christian O'Donnell Robin'imiz oynuyor. Uma Thurman mevcut. Alicia Silverstone da Batwoman'ımızı oynuyor. Batgirl ya da Batwoman. Burada bir şey var mı? Burada bir hafif çizik mi var diyeceğim. Bilemedim. Tam olarak gözükmüyor zaten. Buradaki tek spine'da sevmediğim dört K Ultra H D olarak yazılması. Bunu hiç benim hoşuma gitmiyor. Çünkü dediğim gibi raflarımıza konduğu zaman uyumlu şekilde durmuyor. Arka motifimize bakacak olursak Batman ve Robin'i gölgelenmiş haliyle koymuşlar. Bu da pek hani hoş bir resim değil. Yani en azından benim için. Şöyle açtığımız zaman çift disk. Burada dört K Ultra Robin filmimiz mevcut. Burada da Blu-ray'imiz mevcut. Ve içimize, iç disk tasarımına geçtik mi muhteşem. Evet arkadaşlar. İç tasarım dediğim mi böyle olacak. Burada gördüğünüz gibi Batmobile'imizi görebiliyoruz ve bütün krediler de burada yer almış. Yani gerçekten de güzel bir tasarım kullanmışlar. Bir bütünlük sağlıyor mu? Evet, bir bütünlük sağlayabiliyor. En azından böyle baktığımızda güzel. Warner Bros logomuz, D C tamam. Batman and Robin yazıyor. Bu da tamam ama bu dört K Ultra. Hmm. Neyse ki ben bunları zaten e, D C sinematik evreni oluşturacağım. Aynı Marvel'daki gibi hepsini bir Steelbook koruyucu kılıf yaptıracağım. Hardbox. Bunlar da birbirine uyumlu olacak. Bütün D C ile çıkan filmleri birlikte bir D C sinematik evrenine çevirecek şekilde rafımda durmasını isteyeceğim. Böylece de güzel bir birliktelik ve böylece bu spine'ı da buradan kurtarmış olacağız. Dediğim gibi arşivime giren ilk dört K. dört K yok bende. O teknolojiye de geçmeyi pek düşünmüyorum.
Böyle diyelim. Şimdilik Blu-ray'de kalmayı tercih ediyorum. Disk tasarımımız Blu-ray'de pek göze hoş gelmese de burada da kırmızı şekilde mavi ve kırmızı seçenekleri sunulmuş. Evet, Batman and Robin arşivimde yoktu. Steelbook olarak D V D olarak, e, Blue, e, D V D olarak mevcuttu ama şu anda upgrade yapmış oldum. E, Blu-ray dört K almayı hiçbir zaman düşünmedim ama dediğim gibi bunun Blu-ray versiyonu, Steelbook versiyonları tükendiği için böyle bir seçim yaptım. Bu seçimde de şimdilik, e, mutluyum diyebilirim. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız oradan da sizlerle iletişime geçebiliriz. Evet.